Herkese günaydın arkadaşlar. Biliyorum uzun zaman oldu sizlere video çekmiyordum. Biraz rahatsızlığım vardı. Artık sağlığıma kavuştum çok şükür. Şu anda karşınızdayım. Yine bir cumartesi sabahı ve sizlere bugün yeni rengiyle Türkiye'ye gelen, bizim test otomobilimiz bu arada. Gelip test sürüşü yapabilirsiniz. i X bir otuz E ile karşınızdayım. Rengin adı Blue Bay Lagoon olarak geçiyor. Yani anlamı deniz uzantısı göl anlamında böyle farklı bir ismi var. Gerçekten renk çok farklı. Yani turkuaz gibi ama değil, e, mavi ama değil. Yani çok farklı bir tonu var. O yüzden yakından da göstermek istiyorum birazdan. Ben zaten i X biri yakın zamanda sizlere detaylarını göstermiştim ama anlatmış olduğum otomobil xline donanımıydı. Hatta şu an üstteki sekmelere koyuyorum, oradan bakabilirsiniz. xline donanımla msport donanım arasında tabii ki farklılıklar var. M Sport'u şimdi detaylı bir şekilde göstereyim ve test sürüşüne çıkacağım. Her şey hazır. Kamerayı getirdim arkadaşlar. Yolda sıfır yüzüne bir bakalım. Neden sıfır yüz? Çünkü bu otomobilimiz üç yüz on sekiz beygir gücünde, sıfırdan yüze beş buçuk saniyede yükselmekte ve aynı zamanda dört yüz doksan dört, beş yüz Newton metre kısaca torka sahip. beş yüz Newton metre. Ayağınızın altında nasıl bir güç var siz hayal edin. Yani gerçekten mükemmel bir otomobil. Şehir içi ve şehirler arası ulaşımda sizlere kolaylık sağlayacak kompakt bir S U V, hatta S A V. Bu otomobilin normal X bire göre ne gibi farklılıkları var? Birazdan videoda bunlara sizlere değineceğim. Tabii çok fazla iç ve dış detayına girmeyeceğim çünkü zaten tanıtmıştım. Sadece test sürüşü yapmak istiyorum. Yoldaki performansını sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Sizlerden ricam kanalımızı büyütelim. Lütfen kanala abone olalım. Masamda görüyorum müşterilerim geliyor. Erdal Bey diyor videonuzu izledik diyor ama bakıyorum kanala abone değil. <laughs> Derken kanala abone oluyor sağ olsunlar o anda. Hani lütfen arkadaşlar abone olalım, destek verelim. Video çok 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 beğeni atalım ki videomuz ilerlesin, trendlere girelim. Büyük bir B M W ailesi olalım. Şimdi lafı daha fazla uzatmadan hazırsak haydi, haydi videomuza geçelim.
Mm, show ya. Show me the car way you turn me on. Go way you tell me you want me down. Mm, done it. I done this before you falling. I won't catch you, don't know I'm stalling. Cause you love to have 'em all crying. Mm, calling me sweet, eh? Telling me you need me. But I'm from a city that's ice cold. I give 'em this and the more I go.
Otomobilimizin ön yüzünden başlayalım. Buradaki böbrekler kapalı. Çünkü zaten elektrikli olduğu için buradan bir hava soğutmasına ihtiyacı yok. Böbreklerin etrafı komple mat bir krom kaplamayla geliyor. Gerçekten şu yüzey çok güzel. Tabii ki bunlar plastik arkadaşlar. Bunlar metal görünümlü plastikler. Şurada ön kameramız var. Çevresel görüş bu otomobilimizde çok güzel ve çok net. Farlarımız L E D. Adaptif L E D farlar. Hatta şöyle aracımızı uyandıralım. Şöyle farlara yakından bakalım. Bakın sizleri şöyle bir karşılıyor önce. Ondan sonra stabil bir şekilde gündüz ledlerimiz yanmakta. Karartılmış farlar var aynı zamanda bu otomobilimizde ve içinde L E D uzun kısa huzmeleriyle birlikte gelen farlarımız var. M Sport'un X-Line'a göre alt tamponları farklıdır. Unutmayın, bu alt tamponlar M Sport'ta biraz daha farklıdır. X-Line'da ise şuradaki siyahların etrafında krom kaplamalar mevcut. M Sport X-Line'a göre bir buçuk santim yerden daha alçak. X-Line daha yüksek, M Sport süspansiyon olarak daha sert. Tabii ki bunun da artıları var, dezavantajları da var. Virajlara daha net girersiniz ama daha sert olur araç. X-Line'da virajlara biraz daha yumuşak girmeniz lazım viraj kabiliyeti açısından ama aracınız daha konforlu olur. Yani her iki otomobilin birbirine göre farklılıkları var. M Sport'ta şuradaki tamponun altın, e, M Sport'ta çamurun altındaki dodikler komple gövde rengi gelir. X-Line'da ise bunlar siyah gelir. Marşpiyelin altındaki detaylar da siyah gelir ve arkaya kadar uzanır. Ön park sensörümüz yine bu otomobilimizde mevcut. Sis farları yok. Zaten sis farına gerek yok çünkü otomobilin farları zaten çok çok iyi. Kaputu görüyorsunuz. Şöyle yakından da göstereyim. Gayet güzel, kaslı bir görüntüsü var. X birin aynısı zaten. Değişen hiçbir şey yok. Sadece birkaç farklılıklar var. Aracın arka koltuklarından bahsedeceğim. Bir de öndeki panjur farklı X bire göre. Jantlarımız on dokuz inç olarak geliyor. beş kollu jantlar var. iki yüz kırk beş kırk beş on dokuz lastik ebatlarıyla birlikte gelmekte. Aynalar gövde rengi, ayna kapaklarının altında da yine siyah detaylar var. Şurada da kameramız var. Şurada da L E D sinyaller mevcut. Kapı kolları içeri alınmış. Neden? Çünkü daha hızlı ivmelenme ve rüzgar sürtünme katsayısını minimuma indirebilmek için. Arka taraflarda aynı bu şekilde. Aracın ebatları bir önceki X bire göre daha büyük, daha geniş ve daha kaslı durmakta. M Sport'ta cam çerçeveleri komple siyah gelirken X-Line'da ise bunlar krom gelir. Cam çerçevelerin üstündeki tavan rayları da M Sport'ta siyah gelmekte. Burada bir adet sunroof ve panoramik cam tavanımız var. Şöyle aracın içinde görebilirsiniz böyle. Gayet güzel. Aracın arka baş mesafesi bir önceki gövdeye göre daha yüksek. Arkada oturanlar için yaşam hacmi gayet verimli ve geniş. Arkada gövde rengi olarak gelen bir spoiler var. Spoiler'ın altında yine piyano siyah detaylarımız bizleri karşılamakta. Arka stoplar da çok değişti bu arada. Bakın yakından açayım şimdi. Gördünüz mü? Şu anda aydınlandı. Şuradaki detaylar gerçekten harika duruyor.
X biri çok gösteriyor arkadan, yani gerçekten arkadan bakan X bir gibi değil de daha farklı bir B M W versiyonu görebilir. Solda i X bir yazısı, sağda xDrive otuz. Bu aracımız dört çeker arkadaşlar. M Sport'un arka tamponları farklı. Difüzörler biraz farklı burada. X-Line'da göre altta iki adet egzoz çıkışına benzer difüzördeki plastikler var ama bunlar tabii ki egzoz değil. Gördüğünüz gibi tamamen piyano siyahıyla bezenmiş detaylar. Şöyle aracın altını da göstereyim sizlere arkadaşlar. Aracın altı bu şekilde komple kapalı pillerle geliyor. Aracın ağırlık merkezi çok iyi. Ben test ettim birkaç defa. Akşamları eve gittim geldim. Gerçekten yolda araç yola çok iyi basıyor. Aracın ağırlık merkezi komple altta. Virajlar da çok iyi. Bagajı gösterelim. Evet, bagajımız açıldı. Şurada aracınızın kablolarını koyabileceğiniz bir hazne var. Genelde tüm her şey burada konumlandırılmış. Bunu kapattığımızda bagajınız bu kadar. X bire göre bagaj daha küçük çünkü altta piller var. X birin altında komple orası boş olarak geliyordu. Arka koltuklar kızaklıydı X birde, ileri geri yapılabiliyordu. Bunda yapılamaz çünkü piller var ve buna olanak sağlamıyor. Burada yine küçük bir filemiz var. Eşyalarınızı sabitleyebileceğiniz iki iki dört tane sabitleme kancası mevcut. Sağda kitapçık, L E D aydınlatmamız, on iki voltluk güç çıkışımız da burada bizleri karşılıyor. Bagaj yine güzel. Eşyalarınızı koyabileceğiniz, arka koltuklarda katladığınızda da bayağı bir geniş bagaj hacmi sizlere sunuyor. dört yüzün üzerinde zaten bagaj. Bence verimli. Kapatalım bagajımızı. Kaputu açalım mı? Neler var bakalım hadi. Şöyle kaputumuzu açalım. Görmüş olduğunuz gibi burada herhangi bir şey yok. Bir bagaj da yok. Burada elektrikli bir motor var. Hatta şu anda devrede çalışıyor. Bakın şöyle kabloları görüyorsunuz. Şarj alıyor şu anda da aynı zamanda. Tabii bu test aracımız olduğu için içi birazcık kirli olabilir. Kusura bakmayınız. Şöyle göstereyim sizlere aracın içini. Şuradaki kapak kapalı. Ben sizlere bu kapağı açmanızı, içine bakmanızı asla tavsiye etmiyorum. Yani bu bizim işimiz değil arkadaşlar. Bu elektrikli araç tehlikelidir. İçinde çok güçlü elektrik var. O yüzden biz bunu ellemeyelim. Bu teknisyenlerin işi arkadaşlar. Kapatalım. Şurada da yalıtımımız var, onu da göstereyim. Aracımızın içine geçtiğimizde kapı kolları ve kapıların içleri komple yumuşak malzemeyle şöyle dikişli derilerle geliyor. Burada L E D ambiyans aydınlatmalarımız var. Altta şöyle balık sırtına benzer tırtıklı bir yüzeye sahip koltuk hafızalarımız, Harman Kardon ses sistemimiz bizleri burada karşılıyor. Ses sistemi gerçekten çok iyi.
Şu da çok güzel. Yani buradan kapıyı tutup çekmeniz gayet kolay. M Sport olduğu için kapı eşiği nikelajları M Sport olarak geliyor. Şöyle koltukları da göstereyim sizlere. Koltuklarımız da moka renginde sentetikleriyle gelmekte. Koltuklarımız elektrikli, hem sağdaki hem soldaki. Şurada da elektrikli bel desteğimiz var. Ve bacak minder uzantımız da bu koltuğumuzda mevcut. M Sport olduğundan dolayı direksiyonun sol tarafında bir boost var. Bakın yakından da göstereyim. Buna bastığınızda ekstra bir tork sağlıyor size ve bir anda ivmelenmenizi sağlıyor. Yolda deneyebilirsiniz. Ekranlarımız zaten X birdeki gibi aynı. on inçin üzerinde iki ayrı ekranımız var on nokta yirmi beş olarak. Harman Kardon Head-Up Display, L E D ambiyans aydınlatmalarımız, yeni nesil kokpit, size dönük ve piyano siyah ile birlikte gelmiş. Burada da telefonunuzu şarj edebileceğiniz bir hazne. Şu aparatla da telefonunuzu buraya dikey bir şekilde koyup sıkıştırıyorsunuz. iki adet bardaklık, iki adet U S B, dashboard bu şekilde yeni modern dashboard. Buradan çalıştırıyorsunuz, vitesinizi seçiyorsunuz. Zaten bu araçta ondülör var. Bir ileri bir geri yapabiliyorsunuz en fazla. İsterseniz de adaptifi açıp aracın daha fazla menzil kazanmasını sağlayabilirsiniz. Burada otomatik park pilotunu devreye sokabiliyorsunuz. Bakın kameralarımız bu şekilde gayet net ve güzel. Çok güzel kameralar. Yani şu an düşük ışıkta bile gayet iyi gösteriyor. Araç yine dar bir yere girdiğinizde elli metreye kadar geri geri gidebilir. Otonom sürüş var bu otomobilimizde. Eller serbest bir şekilde de otuz saniye kullanabilirsiniz hemen hemen. İçi tamamen bu şekilde arkadaşlar. Şurada da piyano siyahı birlikte geliyor. Dashboard'un altı boş. Buraya eşyalarınızı koyuyorsunuz. Dashboard'un haznesi de zaten X birdekinin aynısı. Şöyle küçük bir eşya koyma gözü var. Çok fazla büyük değil. Tavanı da göstereyim. Cam tavan, panoramik ve perdesini de arkadan çekebilirsiniz. Ve antrasit kaplı bu arada cam tavanlar. Şuradaki tuşlar da hepsi dokunmatik. Şöyle tek tuşla ışığı açıp kapatabilirsiniz. S O S de var. Çalışıyor mu? Hayır tabii ki. Şurada da L E D makyaj aydınlatmalarımız mevcut. Çok fazla detaya girmeyeyim. Şimdi arka tarafa geçelim. Öndeki oturuş pozisyonum şu anda çok geride. Biraz öne almam lazım. Çünkü ben bu kadar geniş oturmuyorum. Bir de arkaya geçelim. Bakalım arka tarafta yaşam alanı nasıl? Arka tarafa geçtiğimizde arka camlarımız karartmalı. Şunlar sert plastik geliyor. Keşke yumuşak malzeme olarak gelseydi. Beklerdim de isterdim ama gelmemiş. Ama çok da kötü malzeme değil. Biraz daha yumuşak gibi ama değil yani. Çok yumuşak değil. Harman Kardon ses sistemi. Şurada ambiyans aydınlatmalarımız. Yine deri malzemeler. İşte bunlar güzel. Şunları burada da bekleriz. Ama işte segmentine göre değişiyor. Sonuçta bu C segment bir S U V. Eşya koyma gözleriniz. Koltuklarınız da bu şekilde deri geliyor. Ortada bir kol dayanağı var. Koltuklar ileri geri hareket etmiyor X birdeki gibi. Çünkü bu aracımız elektrikli. İçine geçelim. Yaşam hacmini göstereyim.
Arka tarafta diz mesafem bu şekilde. Benim boyum bir yetmiş sekiz, diz oyuntuları gayet iyi. İki parmaktan fazla bir mesafe sunuyor bana. Baş mesafesini göstereceğim sizlere. iki adet U S B Type-C ve havalandırma menfezleri arkada da mevcut. Şurada da iç ambiyans aydınlatmaları var. Askı aparatlarımız var. Baş mesafesine bakalım. Bakın bayağı bir geniş baş mesafem var. Ben bunu uzun yolculuk çok rahat yaparım. Hiçbir sıkıntı yok. Yani bir seksen beş boyundaki bir doksan da arka tarafta uzun yolculuk yapabilir. Hatta bir doksan biraz daha kritik. Öndeki kişinin boyuna bağlı. Ama bir seksen beş, bir seksen rahat rahat yolculuk yapabilir. Hadi test sürüşümüze geçelim. Şu an aracımızı çalıştırdık. Kalkışa hazırız arkadaşlar. Ay kapının ağzına da park ediyorlar ya böyle. Neyse. Güne güzel başlayalım. Özellikle mikrofon kullanmıyorum. Sadece kameranın kendi mikrofonundan ses gelsin istiyorum. Çok kötü bir çukur vardı. Çünkü yol sesi nasıl, aracın ses yalıtımı nasıl, bunu bizzat kendiniz görün istiyorum. Yola çıkalım. Şöyle bir kalkış yapalım mı? Spor mod. Bakın. ellideyiz. altmış, yetmiş, seksen beş olduk direkt. Ses yalıtımı çok iyi. Geçmiş versiyonlarına göre gayet iyileştirilmiş durumda. Ve atak bir araç. Dokunduğunuz anda zaten bir anda yüzü bulabiliyorsunuz. Bu otomobili almak istiyorsanız bizleri arayın. Kısa zamanda sizlere bu otomobili bulma şansım olabilir. Tabii ki sipariş ile gelmekte ama kısa zamanda siparişinizi karşılayabiliriz. Şu anda önde araç olduğu için şu anda burada bir kırmızı araç sembol işareti var. Öndeki araç olduğunu bizlere gösteriyor. Tehlike arz ediyor. Kör nokta uyarı sistemlerimiz şu anda aktif bir şekilde çalışıyor. Otonom sürüş de var bu otomobilimizde. Önce şuradan oluşturuyoruz ve asistan modu açtık. Hızımız arttıralım, yetmiş yapalım, doksan, yüz yaptım. Şu anda araç kendi kendine hareket edebiliyor. Otonom sürüşte ben hiçbir şey yapmıyorum. Araç kendi kendine gidiyor. Bakın ayağımı gazdan ve frenden çektim. Önüme araç girdi. Hızım şu anda altmış dörde kadar düştü. Arada bir elimi koymam gerektiğini söylüyor tabii ki. Tamamen bana bıra-, kontrolü bırakmamamı söylüyor. Otonom sürüş yolda keyifle sizleri seyahat ettirebilir. Bakın şurada elinizi koyun diyor. Tabii ki. Şöyle elimizi koyduğumuzda şuradaki ışıklar da sönüyor.
Yani elinizi burada sürekli sabit tutmanıza gerek yok. Şöyle hafif de eliniz üzerinizde olsa yeterli. Yani araç güvende olarak hareket ettiğini hissediyor. Bakın şu anda araç geçti önümden. Ben hiçbir şey yapmıyorum. Kendi kendine hızlandı. Şu anda hızım doksan sekiz ve yüze çıktık. Gayet iyi. Biraz hız yapalım. yüzden şu anda dip gaz yaptım. yüz kırk. Gayet iyi. Gayet iyi. Burada biraz trafik var. O yüzden çok fazla yüklenemiyorum. Önüm kapalı çünkü. Şöyle sağdan gidelim. Aa, tabii bugün bayram dönüşü var. Unuttuk ya otobanların kalabalık olacağı. Doğru. Tüh. En kısa zamanda hemen sağdan bir yer bulduğumda direkt kendimi atacağım. Bir an önce yola çıkıp aracı test etmem gerekiyor. Şansıma da yollar kapalı. Bayram dönüşü olduğu için arkadaşlar. Bugün günlerden cumartesi, ayın yirmi dördü. Hazır trafik varken de test sürüşü çok detaylı bir şekilde yapamamışken <laughs> sizlere birkaç bir şeyden bahsedeyim. Bu aracımızın bataryası altmış yedi buçuk kilowatt gücünde. Evden şarjınızı kendiniz yaptığınızda maksimum iki yüz T L'ye bu aracı doldurabilirsiniz ve sizlere üç yüz elli kilometre gibi bir yol sunabiliyor. Ha, tabii ki, e, aslında iki yüz bile tutmaz ama hani ben sizlere fazladan söylüyorum. Ya o kadar güzel ivmeleniyor ki yani dokunduğum anda bir anda çıkıyorum ve önüm kapalı işte. Bunu hissedebiliyor musunuz kameradan nasıl ama? Araç gayet rigid bir şekilde hareket ediyor. Gayet iyi. Zaten iki tonun üzerinde ağırlığı var arkadaşlar. Yola çok iyi basıyor. üç yüz on sekiz beygir. Bakın şu anda boost'u açtım. Solum boş. Dokunduğum anda bakın yüz, yüz yirmi, yüz kırk, yüz kırk beş. Yani araç çok hızlı bir şekilde ivmelenebiliyor. İşte bu da aracın ne kadar güçlü olduğunu sizlere gösterebiliyor. Bu araç çok hızlı, çok güçlü. Yani şöyle düşünün. Fiyat baremi şu anda iki dokuz yüz üç milyon arasında. Bu aracı aldığınızda yaklaşık altı milyon para verip de alabileceğiniz üç litre turbolu, belki de çift turbolu araçların vereceği gücü bir anda yarı fiyatına alabiliyorsunuz. İşte bu aracın en güzel yanı bu. Kısa zamanda kavuşabilirsiniz. Güçlü bir araç alacaksınız ve gayet de seri, hızlı altı milyonluk araç değerinde bir otomobil ayağınızın altında olduğunu düşünün.
Yol sesini görüyorsunuz, gayet iyi. Şu andaki asfalt kötü bir asfalt. Viyadüğün üzerinden geçiyorum. Buna rağmen sarsıntısı, iki insanla konuştuğunuzdaki duyabileceğiniz ses gayet yeterli ve verimli. Araçta adaptif kazanım da var. Yokuş aşağı kendi kendine önde araç olunca zaten frenleme yapıyor ve bu rejeneratif aküden kendisini şarj ediyor. Ama bu şarj tabii ki size sadece menzil kazandırır. Çok fazla bataryayı dolduracağını zannetmiyorum. Önümde de bir tane E Q A çıktı. O da çok güzel bir otomobil. Değişik, farklı. Sabah saatleri de olduğu için arkadaşlar trafik gerçekten çok yoğun. Bundan dolayı sizlere böyle detaylı bir şekilde aracı da gösteremiyorum. Aa, sağda bir araç var, hararet yapmış. Bayağı bir sıkıntılı. Ses sistemini göstereyim sizlere. Gayet güzel bir ses sistemi de mevcut. Şu anda yanımdan geçen Mercedes'in içindeki sahipleri aracı inceliyor. Bunu görüyorum. Göz kamaştırıcı, hem rengi hem teknolojisi gerçekten de ben buradayım diyor. Dediğim gibi altı milyona ne alabilirsiniz? M iki kırk alabilirsiniz. Belki eski model M üç alabilirsiniz. M dört alabilirsiniz. O yüzden bu otomobil sizlere yarı fiyatına istediğiniz gücü verebilecek potansiyelde bir otomobil. Bir kere dört çeker zaten, aktif dört çeker olarak hareket ediyor. Şu anda arkamda hiç kimse yok arkadaşlar. Yolda durdum ve kalktım. Bakın. Ve yüz. Şu anda yüze ulaştım. Bunu kronometrede açacağım. Bakabilirsiniz. Bakalım kaç saniyede ben yüze ulaştım. Hep beraber görelim. Çok hızlı bir şekilde yüze çıktım. Zaten sesi duyuyorsunuz. Böyle yapay bir ses var. Vurulduyor bakın. Şöyle. Hop. <laughs> Yani başım bir geri bir sona gidiyor. Gerçekten çok değişik. Fren sistemi de çok iyi. Şurada şöyle bir fren.
Gayet iyi. Fren sistemi çok iyi arkadaşlar. Hiç korkmayın. Ayağınızın altında hem bir güç hem de sağlam bir fren var. Bu arada ben buraları pek bilmiyorum. Nereye geldiğimi de tam bilmiyorum. Şu anda <laughs> yolun götürdüğü yönde gidiyorum. Çünkü sakin bir yol arıyorum ve bulamadım bir türlü. Buradan ilerleyelim işte böyle. En azından anlık hızlanmasını sizlere gösterdim. Nasıl bir güç var bunu hep beraber gördük. Ya yola çok iyi hakim. Yani gerçekten yola çok iyi basıyor araç. Ben daha önce de kullandığımdan dolayı biliyorum. Virajlarda da çok iyi kabiliyeti var. Sürekli bu araçta hızlanıp durmak istiyorsunuz. Yani sürekli bir sıfır yüz yapma isteği doğuruyor sizlere. Şöyle soldan biraz hızlanalım. Sembol Bey, elli dört A D P yol verir misiniz? Umarım duymuştur beni. İşte arkadaşlar şu anda gaza yüklendim. yüz altmış yedi, yüz yetmiş yedi. Şu andaki hızım sizlere yoldaki ses yalıtımını da açıklıyor.
İkinci sanayi yönündeki E doksan altı otoyoluna doğru sağdan.
Frenleyelim ve sağa doğru geçelim. Şu anda arkam boş ve sıfır yüz denemesi yapıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç. Siz sayın arkadaşlar. Bakalım. Ve yüz. Çok kısa. yüze ulaşması çok kısa. Mükemmel. Gerçekten mükemmel. Aracı bayağı denemeye çalıştım. Elimden geldiğince trafiğin <laughs> yol verdiği ölçüde elimden gelen sizlere yapmaya çalıştım arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Lütfen yorumlar bölümüne yazın. Bu araçla ilgili düşüncelerinizi, hızlanmasını nasıl buldunuz? Beğendiniz mi? Bunları lütfen sizlerden bekliyorum. Destek verin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.